Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Özellikle Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşla alakalı olmak üzere ama şu çapta ama bu çapta bile olsa hani bir video serisi yaptık. Şimdi bu konuyla alakalı olmak üzere sizlere özellikle psikolojik harp unsurlarından ajitasyon üzerine bir video yapmak istedim. Ee, yaptığımız seri bu anlamda özellikle hani çok uzman görüşler de yansıtıyor olduğu için ee, çok nitelikli gördüğüm bir seri bu anlamda. Öncelikle ilgilenenlere ve takip edenlere teşekkür ederim. Şimdi bakınız dostlar, gerek savaşlarda gerekse gayri nizami harplerde, e, gerekse terörist unsurlarca e, psikolojik harp unsurları çok fazla kullanılıyor. Ama ayrıca bir de ajitasyon konusu var. Ajitasyon konusu özellikle kaybediyor olduğunu düşünen ve gören tarafın e, kaybedebileceğini düşünerek veya bu ihtimali kuvvetli görerek özellikle dünyada sempati uyandırmak için uyguladığı bir yöntem. Ayrıca savaş esnasında oluşan sivil kayıpları çok yüksek göstermek, oluşan maddi kayıpları çok yüksek göstermek, yıkımı çok yüksek göstermek suretiyle gene ee, özellikle yardım umduğu ülkelerin halklarında sempati yaratmak, halk tarafından en azından belli bir hani halk oyu baskısı da dahil olmak üzere bir şekilde kısacası amaçladığı yardımı elde etmek, en azından azami ölçüde kendisine ulaşmasını sağlamak maksadıyla kısacası yaptığı şeyler bunlar. Ee, bu esnada dediğimiz üzere yıkım mesela. Muhakkak savaş bu sonuçta büyük bir yıkım olacak. Daha bir yüksek göstermek. Acıları daha yüksek göstermek. E ister istemez kan, yıkım ve yangın dolu, alev dolu videolar ve fotoğraflar dünyaya sevk etmek ve özellikle videolardaki ağlayan insanların sayılarının yüksek olması. Kış mevsiminde çıkan savaşlarda özellikle soğukta donan insanlar, metrolara hücum etmiş, metrolarda balık istifi yaşayan insanlar. Bakınız bunların hepsi özellikle psikolojik harp unsurlarından ajitasyonun bir e, enstrümanıdır.
Kazanan taraf kendini güçlü göstermek için özellikle hani böyle heybetli videolar yayınlar, fotoğraflar yayınlar, kazançlarını gösterir, e bir miktarda abartır. İşte bu esnada karşısındaki düşmanın bir umutsuzluğa düşmesini sağlamak ister. Bu kazanan tarafın uyguladığı e, ister istemez bir psikolojik harp unsurudur. Onlar da müttefiklerinde bir güven oluşturmak isterler ve ister istemez bu sefer kazanan tarafta bu tip bazı psikolojik harp unsurlarına başvururken kazanan taraf da gene ajitasyona başvurur zaman zaman, sebebi e ister istemez kendi askerlerinin ve sahada eğer kendi sivil halkı varsa onların gördükleri zararı bu sefer e, daha bir büyük göstermektir. Kazanan taraf da yani aynı zamanda ajitasyona da başvurur. Bu aynı zamanda kazanan taraf için haklılığını büyütmek anlamında da bir propaganda unsurudur. Şimdi e, Ukrayna Savaşı konusunda da mesela özellikle pek çok fotoğraf, efendim pek çok işte video servis ediliyor. Bu esnada mesela bir yandan Ukraynalılara gurur veren, eli silahlı vatanı için savaşmaktan çekinmeyen yetmiş seksen yaşında kadın, erkek, ihtiyarlar ellerinde otomatik silahlarla sokakları beklerken, genç kızlar ellerinde silahla, üniforma içerisinde, ordu içerisinde Ruslarla savaşa hazır beklerken, aynı zamanda ajitasyon hariç bir de kaybedecek veya güçsüz veya zayıf taraf çeşitli şekillerde karşımıza çıkacaklar. Haliyle şimdi Ukrayna da aynı zamanda kendisini onurlandıran bu bakın gene psikolojik harp unsurlarını da ayrıca dünyaya sunuyor. Ukrayna da gene her iki şekilde de psikolojik harbini şimdi uyguluyor. Dikkat ediyor musunuz? Psikolojik harp aynı zamanda böyle bir şey. Şimdi e, bu böyle olunca e, mesela Türkiye'de, Avrupa'da ve dünyanın pek çok yerinde şimdi Rusya'nın Ukrayna'ya göre ezici bir güç olduğu biliniyor. Yani şimdi çok da şey bir konu değil. E bu esnada Ukraynalıların tabii başına gelecek yıkımı da üç aşağı beş yukarı dünyanın büyük bir kısmı tahmin ediyor. İşte bu esnada e, şu anda mesela Ukrayna'da pek çok yerde kar yağıyor.
Ukrayna sonuçta bir kuzey ülkesi ve çok da soğuk bir ülke. Çok fazla yağış ve çok fazla da kar yağışı alıyor. İnsanlar şu anda e, Polonya'ya mesela ulaşabilmek için özellikle pek çok Ukraynalı kadın, çocuk yollarda karda kıyamette yürümek zorunda bile kalıyor. E, bu yolculuğa çıkamayanlar, şehirlerden ayrılamayanlar evlerinde yaşayamıyor. Metro tünellerine tıkılmışlar, metro tünellerinde yer altında yaşıyorlar. Düşünebiliyor musunuz bu olayı? Ya haliyle ardından da çok ciddi ajitasyonlu fotoğraflar ve haber programları servis ediliyor. Ee, ama şöyle bir şey var. Hani diyeceksiniz abi sizlerde hiç mi vicdan yok diye. Hani bizler böyle konuşamıyoruz diye. Lakin bir miktar kişi bunları seyredip ardından silkindikten sonra hani bir de düşünmesi lazım. Tamam, eyvallah. Ee, bu sivil zayiat, bu sivil kayıp, e, tabii ki şehirlerdeki bu yıkım tabii ki kesin. Sonuçta Ruslar aynı zamanda savaştıkları her yeri. E şimdi ya özellikle ateş gelen her yeri yıka yıka geçmek. Şimdi böyle bir e, ister istemez savaş biçimleri var. Şimdi Sur'da ve Hendek'te e, bizim unsurlarımız gerçekten hani hem yoğun olarak kendisine gelen ateş nedeniyle pek çok binayı ve evi vurmak zorunda kalmıştı. Ayrıca pek çok ev şimdi E Y P'lerle mesela tuzaklanmıştı. O evlere girilemiyordu bile haliyle pek çok ev her durumda zaten patladı. Yıkıldı. Oradaki savaşın, karşımızdaki kuvvetin daha doğrusu hani o bölgedeki savaş anlayışı buydu. Yeni nesil kendi çapında bir savaş organizasyonu yürüttü o şekilde. Ardından da muazzam bir özellikle maddi hasara neden oldu. Ee, şimdi haliyle Ruslar şimdi bir hendek gibi, hani bir sur harekatı gibi, şimdi bir harekatla esnasında karşı karşıya değil. Ukrayna ordusu sonuçta savaştığı bölgelerde bütün evleri tuzaklayacak değil. Sonuçta düzenli bir orduyla e, gayri nizami harp unsurlarının, şimdi savaş biçimleri çünkü aynı değil. Ama Ruslar işte burada bu iki kuvvet arasındaki ayrımı e, Bu şekilde yapmak yerine ikisini aynı kefeye koyup ardından da asker askere çarpışırken bile yıkıp yıkıp geçme anlayışında ki bu bilinir. Ama bu esnada işte buna dayanarak şimdi servis edilecek pek çok fotoğrafın öncelikle şimdi bölgede savaş alanının fotoğrafları olduğundan da emin olamıyoruz. Çünkü pek çok yerde özellikle bu vurulmuş Rus menşeli zırhlı araçların, jiplerin, kamyonların bakın ee, Rusya ve Ukrayna dışındaki çarpışmalarda hatta Suriye'de bile rahatlıkla hani öyle çatışmalar oldu ki fotoğraflarını Ukrayna'da olmuş çarpışma diye göstermek mümkün. Şimdi e, bu anlamda bu ajitasyondan etkilenip hadi biz de savaşalım Ruslarla, Ukraynalıları kurtaralım deyip ardından bu olaya savaş alanında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni taraf edip ordusunu savaşa sokup ardından da Ruslarla Türk askerini savaşa sokmaya kalkışabilecek bir e, ister istemez toplumsal bilinçsizlik olayı burada dikkat çekmek istediğim şey. Çünkü e, özellikle bu ajitasyonla beraber aynı zamanda tehdit kokan bazı haberler de yapılıyor. Mesela Putin Türkiye için şunu dedi. İşte falan filan sözcüsü konuşurken Türkiye için bakın bunu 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 dedi. Şimdi ne yapacağız? Rusya tehdidi. Şimdi e, bunların hani bu tip ister istemez gerici hareketlerin aynı zamanda psikolojik harp unsurlarının ve toplumu aynı zamanda korkutmaya yarayan bu haberlerin bakın hepsi birden pek çok kanaldan geliyor. Farklı maksatlar içermiyor. Aslında hepsinin maksadı aynı. Enstrümanlar farklı. Psikolojik harbin çeşit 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 unsurları. Bu anlamda ee, şimdi bu haberler tabii ki e, Türkiye ile Rusya arasında bir savaşa sebep olacak ve yahut Avrupa ve Amerika yani NATO bizi Rusya ile zaten savaşa yönlendirmeye çalışıyor. Biz ısrarla karşı çıkıyoruz tarafsız tavrımızla. İşte bu esnada işte bu NATO siyasetini destekleyecek bazı psikolojik harp unsurlarıyla yüz yüze olabileceğimizi de düşünmemiz lazım. Zaten bizi Rusya'yla şimdi e, bir savaşa yönlendirmeye çalışırken NATO aynı zamanda Rusya'ya da T B ikiler üzerinden Rusların kaybının maksimize olmasının sebebinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti olduğunu söylüyorlar. Yani bu tip haberler de yapılıyor. Yani sadece bizi değil, Rusya'yı da germeye çalışıyorlar. Ama Rusya'nın başındaki kişi Vladimir Putin, eski bir K G B şefi ve aynı zamanda kurt bir kişi ve çok da tecrübeli. E yemiyor bunları. Biz de yemiyoruz ve lütfen yemeyelim haliyle. Hani bu gibi şeylerin her zaman için çeşitli maksatlarla pek çok çeşitli psikolojik harp unsurunu içinde barındırdığını bilelim. Haklılık kadar <clears throat> özellikle aslı olmayan haberlerin de bir araya geleceğini, at iziyle it izinin birbirine karışacağını, ardından da işte psikolojik harbe uygun bir ortam yaratılacağını bilmemiz gerekiyor. Ukrayna'da olan şeyler gerçekten özellikle şu kışta kıyamette insanların savaş alanlarından kaçmak için, hani kışta kıyamette tepelerine kar yağarken kilometrelerce yol yürümek zorunda kalışları, kadınlar, çoluk, çocuk, ihtiyarlar, çok büyük bir dram. O metrolara sıkışmış insanların şimdi üzerlerinde bir savaş gerçekleşirken metro tünellerinde korku içinde yaşamaları, açlık ve susuzluk tehlikesi dahil her şeyle yüz yüze kalmaları. Bakınız bunlar gerçekten çok büyük problemler. Ama herhangi bir problem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ama Rusya'yla, ama Amerika'yla, ama Avrupa'yla, ama İran'la, ama güneyimizdeki veya Afrika'daki ülkelerle bizim ulusal çıkarlarımız hani gerekliliği olmaksızın bizi savaşa sokmaya yönlendirmemesi lazım. İşte buna dikkat etmemiz lazım. Ukrayna için savaşmak Ukrayna'nın görevidir. Rusya için savaşmak da Rusya'nın görevidir. Ukrayna ordusu Ukrayna için savaşacak. Rus ordusu Rus ordusu için savaşacak. İran ordusu İran için savaşacak. Bu işin doğası, olması gereken şey bu. Bugün bizim olmayan bir savaşa katılırız. Kazansak bile çok büyük eğer kayıplara uğrarsak, diğer tarafta her tarafımız Amerikan üsleriyle çevrili. Eğer ki onlar Amerika ile bir papaz olursak bize doğru dönmeyeceğinin garantisi yok. Hele ki hele kazansak bile kaybımız büyük eğer olursa. İşte o zaman bugün dik duruşumuzu, bugünkü dik duruşumuzu yarın sergileyemeyebiliriz. Bugün yaptığımız gövde gösterilerini o zaman yapamayabiliriz.
E ister istemez elimiz kolumuz artık bağlanmaya başlar. Çünkü savaşın yaralarını ve yıkımını ve haliyle bize tükettirdiklerini aynı zamanda telafi etmek zorunda kalırız. Bu nedenle tamam, hani bu gibi şeyleri takip etmemiz önemli ama herhangi bir psikolojik harp unsurunun Türkiye'yi herhangi bir ülkeyle bizim olmayan bir savaşa sokmasına da izin vermememiz gerekli. Silah gönderebiliriz. Özellikle tıbbi malzeme gönderebiliriz bakın. İnsani yardımdır bu. Gıda maddesi gönderebiliriz. İnsani yardımdır bu. Yani böyle durumlarda bizim yapabileceğimiz şeyler bunlardır. Tarafsızlığımızı güzel koruyoruz Rusya ile Ukrayna arasında. Aynı zamanda Rusya ile Amerika ve NATO arasında da gene aynı şekilde tarafsızlığımızı güzel koruyoruz. Bu aşamada bize en uygun davranış aynen şu anda yaptığımız gibi. Her iki taraf için uzlaşıcı, ayrıca bir kapı vazifesi görmek. Anlatabiliyor muyum? Diyalog e, yolları kapandığı zaman taraflar arasında bu taraf üzerinden müzakereler gene başlayabilir diyebilmek. Barış sağlayabilmek için iki tarafla da aynı zamanda barış görüşmeleri için görüşmeler yapabilmek. Kısacası yapıcı olabilmek. Herhangi bir psikolojik harp unsurunun ülkemizi bundan e, alıkoymaması lazım. Bu anlamda özellikle bu savaşlarda, gayri nizami harplerde e, ortaya servis edilen pek çok videonun hani ve fotoğrafın tam olarak gerçeği yansıtamayabileceğini özellikle bilmemiz gerekiyor. Bu anlamda sizlere psikolojik harp ve ajitasyon üzerine bir video çekmek istedim. Çok rica edeceğim çünkü halkta özellikle Ukrayna'daki bu ajitasyon nedeniyle Rusya'ya karşı gerçekten böyle e, dozajı yükselen bir hani böyle gerginlik var. Lütfen kendimize gelelim. Savaşabiliriz ama savaş bizim savaşımız olmalı. Ordumuzu herhangi bir savaş için oraya, buraya, şuraya, oradan oraya çarpamayız. Bizim ordumuz, bizim silahımız, bizim askerimiz. Bizim için savaşmaları gerekiyor. Başkalarının acısı için değil. Evet dostlar, yüksek müsaadenizle bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.